Zeliha Hanım'ın mutfağından cevizli tatlı. Pandispanyası için 5 adet yumurta, 2 kahve fincanı un, 2 kahve fincanı toz şeker, 3 kahve fincanı ceviz ve vanilya. Muhallebisi için 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 8 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket vanilya, 4 su bardağı süt. Şerbeti için 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı toz şeker. Üzeri için dövülmüş ceviz. Tepsiyi yağlamak için tereyağı.
Bir kaşık nişasta koyalım. Bir yemek kaşığı nişasta. 2 kaşık da un koydum. 8 kaşık da ben şeker koyuyorum. Evde artık alışmış elim buna. Önce bunu biraz ben Nursel'cim biraz karıştırayım. Pütürlü olmasın diye. Süt diğer yok, yakmadan.
Altını yakmadan.
Önce şu bir şeyi iyice bir eriteyim.
İstersen şu çırpıcıyla yapsana, daha rahat edeceksin.
Tamam, o da olur. 8 kaşık da şeker koydum.
Ben sana koyayım. O yavaş yavaş olacaktır.
Evet. 4 bardak da süt koyarsak tam güzel oluyor. Vallahi ben çocuklarıma böyle işte süt içmeyenler falan olunca çok iyi. Bu aslında pasta hem ceviz için. Mesela ceviz çok faydalı. Yemiyorsa bu pastanın içinde cevizi tüketmiş oluyorlar.
<laughs> Tatlıyı da bu kadar masum hale getiren değil mi?
Yumurta.
Süt çok faydalı, ceviz çok faydalı.
Vallahi. Ama bütün protein yani kalsiyum hepsi içinde. Evet, altını açabiliriz. Bunu pişirelim. Yumurta koymadım çünkü kekimiz zaten bol yumurtalı olduğu için kremaya ben koymadım.
İstersen ben bunu devralayım. Bu koyulaşana kadar olacak. Sen pandispanyasına geç.
Evet. Biraz da vanilya koymak istiyorum ona bir paket. Vanilyamızı koyalım. Tamam. O zaman ben de kekime başlayayım Nursel'cim. Sen bunu yapıyorsun. Şöyle güzelce bir kasemi alayım.
Bu iyi, fena değil, eriyor buraya.
Mikserle. Evet. 5 tane yumurtamız var.
Yumurta ile ilgili sürekli bilgiler veriyor izleyicim bana. İşte ben yumurtayı yıkayıp koyuyorum. Yumurtayı yıkayınca gözenekleri açılırmış. Çok iyi olmazmış. Hani o anda yıkamak ve kullanmak çok daha iyiymiş. Hepsini okuyorum, merak etmeyin. İşte taze mi bayat mı anlamamız için işte suya koy, batarsa bayat diyenler var. Ondan sonra yumurtanın sarısı böyle yukarıdan kırdığınızda dağılmıyorsa tazeymiş.
Taze. Evet, ben de onu biliyorum, duymuşum. Ve inanıyorum.
Hepsini okuyorum.
Bakın burada 3 tanesi hiç dağılmadı. Çok taze. 5 yumurtamızı kırdık.
Bol yumurta var.
İçine evet. Diyorum ya çocuklar için en güzel protein. Hani büyükler için de yaşlılar için de protein herkese gerekli.
2 fincan da şöyle kahve fincanıyla 2 tane de şekerimizi atıyoruz. Şimdi bunu güzel pandispanya keki gibi böyle güzel köpürteceğim.
Köpürteceksin.
Evet.
Şimdi ben muhallebiyi başka bir kaba aktarayım.
2 fincan un koyacağım.
Bütün malzeme bize ılık olarak lazım. Yapacağımız kek de, muhallebi de, şerbet yapacağım o da.
Evet. Burada 2 fincan unumuzu koydum. 3 fincan da çerezini koyuyorum. Yani ceviz yerine fındık, badem, fıstık her şey olur.
Canım benim.
Bunu ben komşumdan aldım tarifini.
Dur, geliyorum, hıtabını çıkaracağım. Bu hıtabın içi dışına çıkmış, yağ çıkmış resmen.
Evet böyle.
Baksana.
Evet.
Böyle mi oldu normalde de?
Evet, her zaman böyle.
Aa, çok güzel olmuş.
Dışı da kendi kendine, içinin rengi dışına çıkar.
Süper.
Evet.
Şerbetini koyacağım.
Evet. 3 fincan da çerezimi koydum.
Unla cevizi karıştırmasının sebebi, ben bir kere başıma geldiği için artık biliyorum.
Ha.
Cevizli kek çok severim. Yaptım böyle büyük bir iştahla karıştırdım. Anam, bütün ceviz altta böyle çökmüş pişerken inanamadım.
Evet.
Ben bunu çok iyi karıştırdım dedim. Sonrasında öğrendim ki una bulamak <laughs> gerekiyormuş. O zaman homojen bir şekilde kalabiliyormuş.
Evet.
Bu çok basit ama inanın ki bilmeyene müthiş bir püf noktası.
Bir vanilyamızı da koyayım buraya.
Ne kadar şerbet yapıyorsun? Islama amaçlı.
1,5 bardak.
Hı hı.
1,5 bardak.
Azıcık.
Hı hı, az. 1,5 bardak da şeker. Bunu da buraya yavaş yavaş katıyorum. Evet, güzel.
İyi mi?
Çok güzel. Ben de hep, hep böyle yaparım. Katı yağla yapışmıyor.
Katı yağ, evet.
Çok da güzel oluyor.
Tereyağı ile yaptım ben.
Tereyağlı.
O margarin dedi de.
Margarin de olur, tereyağı da olur.
Olsun, en güzeli tereyağı.
Tereyağı daha sağlıklı.
Dök bakalım.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Köpük köpük olmuş böyle.
Evet.
Hava kabarcıkları var kekinin. Ay, enteresan bir kek oldu. Bu kekin içinde normal keklere göre yoğurt yok.
Süt yok, yoğurt yok.
Evet.
Evet, bunu fırına götürelim. 180 derecelik fırınımıza atıyoruz.
Şerbet de tamam Zeliha abla, keki de çıkarıyorum. Ha? Gel bir bak.
Evet, kekimiz pişti.
Ne güzel gözüküyorsunuz orada öyle. <laughs>
<laughs> Güzel olmuş.
Tam 20 dakika çünkü oldu.
Tamam, çok güzel.
Bak bakalım.
Vallahi hepsi çok güzel kıvamında olmuş.
Tamam.
Hepsi her tarafına.
Islatma amaçlı yapıyorsun bunu.
Evet, evet, evet.
Hani kahveyle ıslatan var, sütle ıslatan var. Şekerli süt de yapabilirdik ama zaten muhallebimiz sütlü. Böylece kuru bir kek olmasını engellemiş oluyorsunuz. Ben böyle ıslak keklere bayılıyorum.
Evet. Tatlı gibi. Hem tatlı hem kek. Böyle bir ikisinin arasında bir şey.
Bak süper çekti. Şimdi de bunu da koy.
Üzerine de kremamızı da dökelim. Tamam. Üzerine de cevizle süslersek.
İşte böyle 5 dakikada yapabileceğiniz nefis bir tarif oldu.
Çok kısa.
Evet, çok güzel bir tarifmiş.
Evet. Pratik.